Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Dağları Dargınım, yollarına yorgunum gözlerine sürgünüm yar Sensizlik bana zulüm kalbimde açan gülüm Yar gelmezse gelsin ölüm Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, kalbimden açan gülüm, yar gelmezse gelsin ölüm. Geceler boyu yorgun bu kalbim sana sürgün. Sızlıyor Senin Uğruna Geceler Boyu Yorgun Bu Kalbim Sana Vurgun Sızlıyor Senin Uğruna Dağlarına Dargınım Yollarına Yorgunum Gözlerine Sürgünüm Yar Sensizlik bana zulüm kalbimden açan gülüm Yar gelmezse gelsin ölüm Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm kalbimden açan gülüm yar gelmezse gelsin ölüm